İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece gündüzden merhaba. Hafta sonuna merdiven dayadık ve her zamanki gibi paydos dedikten sonra şiirdeki gibi yoğunluğuna yaşadığınızı hissettirecek rengarenk etkinliklerle dolu kültür sanat ajandamız. İşte onlardan biri. Geldi iki gözümüzün çiçeği mi demeli acaba bu seneki sıcacık sloganlarındaki gibi. Zira Ekim ayı yirmi iki yıldır İstanbullu sinema severler için bir başka heyecan demektir. Bakın İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından düzenlenen film ekimiyle şehrin beyaz perdesine neler yansıyacak.
Cannes'dan Venedik'e festival filmleri. Merakla beklenen Hollywood yapımları. Büyük ödüle uzanan usta yönetmenlerin yapıtları. İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından düzenlenen Filmekimi, Geldi İki Gözümün Çiçeği sloganıyla başladı. Todd Phillips'in heyecanla beklenen devam filmi Joker, ikili delilikle açılan film ekiminin zengin bir programı var.
Bu sene Cannes'da Altın Palmiye'yi alan Anora adlı film var. Onu festivalin en sonunda göstereceğiz. Çok fazla seans alamadık ondan çünkü engel vardı. Hem Fransa'nın Oscar adayı hem de Cannes'da jüri büyük ödül alan Emilia Perez adlı film var. Almodovar'ın son filmi e, yandaki o da, o da e, Venedik'te en iyi film ödülü aldı. Aynı zamanda Venedik'in de jüri büyük ödülü alan Vermiglio adlı İtalyan filmi de bizde. O da İtalya'nın Oscar adayı oldu. Genelde film ekiminde böyle çok fazla ülkelerin Oscar adayı olan filmler var. Yavaş yavaş çünkü Oscar'lar yaklaştığı için Mart ayına ona göre filmler de seçiliyor. Festivalde bu sene bir tane de animasyon film var. Bir Salyangozun Anıları. Mary ve Max diye bir animasyon olan yönetmenin bir sonraki filmi. Çok güzel, çok etkileyici bir film ve de Annecy Canlandırma Filmleri Festivali'nde büyük ödül kazandı.
Life can only be understood backwards.
Yine Cannes Film Festivali'nde biraz adını bahsettiren Köpek Davası adlı film var. Mahkemeye verilen ilk köpeğin hikayesini anlatıyor. Gerçek bir hikaye. İsviçre'de geçiyor.
Le chien Cosmos, sans nom de famille, de sexe masculin, vous êtes fils de Barbapapa et Chocapic.
Oui. Film ekimi on üç Ekim'e kadar İstanbul'da olacak. Ardından yolculuğuna Ekim ayı boyunca Diyarbakır, Ankara ve İzmir'de devam edecek.
Oyuncu Metin Akdülger, Joker Dünya adlı çizgi roman kitabının tanıtımını yaptı. Ethem Onur Bilgiç'in illüstrasyonlarıyla hazırlanan kitap, İstanbul'un tarihi semtlerinde geçen bir hikaye sunuyor.
O, çizgi romanlarla büyümüş bir çocuk. Kendi yayın evini açan bir maceracı. Oyuncu ve yazar Metin Akdülger'in yazarlardan biri olduğu, Ethem Onur Bilgiç'in illüstrasyonlarıyla hazırlanan Joker, Dünya adlı çizgi roman kitabının tanıtımı yapıldı.
Ben çizgi romanla büyüyen bir çocuğum. Bizim jenerasyonda birçok çocuk öyle aslında. Ee, yaklaşık bir dört yıl önce kendim bağımsız bir yayın şirketi kurdum. Onunla o yayın şirketinden Kaptan seksen sekiz diye bir eser çıkarttık. Ve onun devamını çalışırken, yaparken böyle çok güzel bir fırsat çıktı karşıma diyebilirim.
Kitap, İstanbul'un tarihi semtlerinde geçen bir hikayeyi sunuyor.
Bugün de geçmiyor. Bir dönem hikayesi. Ben heyecanlanarak çizmeye istedim. İlk eskizleri de yaptım. Metin de, Ertan da, D C de beğendi ilk eskizleri. Sonra başladık zaten.
Beyaz camın I Q'su en yüksek dedektifi. Kendisi acının insanı uyuttuğunu, şu dünyada canı sıkılan tek insan olmadığını, aşkın bir dezavantaj olduğunu düşünür fakat kaç sezondur bizi aforizmalarından mahrum etmiştir. Acaba B B C yapımcısı Sue Vertue'nun açıklamalarından sonra herkeste aynı soru canlandı mı? Yoksa Sherlock dönüyor mu? Gelin en Sherlock halimizle imkansız bütün seçenekleri eleyelim ve cevabın izini sürelim.
İngiliz yazar Sir Arthur Conan Doyle'un ünlü dedektifi Sherlock Holmes, iki bin onda ekrana adapte edildi.
He thought didn't matter at all to me was the one.
Sherlock isimli dört sezonluk dizi Benedict Cumberbatch'e büyük bir ün getirdi.
I think I'll surprise John. Hmm.
Dizinin hayranları zaman zaman çıkan geri dönüş haberleriyle heyecanlandı. Yeni açıklamayı yapansa televizyon uyarlamasının arkasındaki yapımcılardan biri olan Sue Vertue. Yapımcı açıklamasında bu diziyi seviyoruz ve bir geleceği var. Mesele herkesi aynı anda bir araya getirmek ve oyuncuların bunu yapmak istemesini sağlamak dedi.
I need to get to know London again.
Dizi sona erdiğinde yapımın başrolü Benedict Cumberbatch, Doctor Strange rolüyle Marvel sinematik evrenine katılmış, Martin Freeman ise Hobbit üçlemesiyle adını çok daha geniş kitlelere duyurmuştu.
Back.
Can you promise that I will come back?
Öte yandan ekranın efsaneleşen dizileri yıllar içinde bir şekilde geri dönüş yaptı. Sex and the City neredeyse yirmi yıl sonra And Just Like That adıyla seyirciyi selamladı.
That is the most desperate put down I've ever heard.
Adli tıp uzmanı Dexter, veda sezonu New Blood'la iki bin yirmi birde ekrana çıktı.
But sometimes
How I Met Your Mother, How I Met Your Father'a dönüştü.
Like to live in the moment in twenty twenty-two. There was always someplace else you could be.
altı sezonluk Peaky Blinders dizisi ise yakında sinema perdesinde boy göstermeye hazırlanıyor.
one last deal to be done.
Alec Baldwin'in western filmi Rust, görüntü yönetmeni Halyna Hutchins'in setteki bir çekim sırasında trajik bir şekilde öldürülmesinden üç yıl sonra önümüzdeki ay gösterime girecek.
Bu olayın üzerinden üç yıl geçti.
Case, the state has repeatedly made representations to
Alec Baldwin'in hem başrolünü oynadığı hem de yapımcılığını üstlendiği filmi Rust'ın iki bin yirmi birdeki çekimleri sırasında aktörün elindeki silah ateş almış ve görüntü yönetmenine isabet ederek onun hayatını kaybetmesine yol açmıştı. Üç yılın sonunda bir yandan davası, bir yandan da çekimleri devam eden western türündeki film, Kasım ayında beyaz perde macerasına başlayacak. altmış altı yaşındaki aktör, bin sekiz yüz seksenlerde Kansas'ta geçen hikayede kanun kaçağı Harland Rust'a hayat veriyor. Temmuz ayında Amerika Birleşik Devletleri'nin New Mexico eyaletinde kasıtsız adam öldürme suçlamasıyla hakim karşısına çıkan aktör hakkındaki suçlamalar düşmüş, mahkeme çıkışı Baldwin, eşi ve kardeşi gözyaşlarını tutamamıştı. Film setinde silahlardan sorumlu olan Hannah Gutierrez Reed, olaydaki rolü nedeniyle Mart ayında adam öldürme suçundan hüküm giymişti.
Gelin sinir bilim ve sanat arasındaki ilişkiye bakalım. Zira Hollandalı bilim insanları orijinal eserleri inceleyenlerin beynindeki aktivitenin reprodüksiyonları inceleyenlere kıyasla on kat daha fazla olduğunu belirledi. İzleyeni en çok büyüleyense bin altı yüz altmış beş yılından bir portre.
bin altı yüz altmış beş yılında resmedilen İnci Küpeli Kız, Hollandalı bilim insanlarının araştırma konusu oldu. Hollandalı ressam Johannes Vermeer'in ikonik tablosu İnci Küpeli Kız'ın beyindeki etkisi ortaya kondu. Barok ressam Jan Vermeer'in İnci Küpeli Kız tablosunun sergilendiği Lahey'deki Mauritshuis Müzesi'nin yaptırdığı çalışmada, orijinal eserleri ve reprodüksiyonları inceleyen yirmi katılımcının beyin aktiviteleri gözlemlendi. Araştırmalar, İnci Küpeli Kız'ın sürekli dikkat döngüsü diye tanımladıkları bir etkiye yol açtığını belirtiyor. Tablodaki kızın ön plana çıkarılan gözü, çenesi ve küpesi arasında bir üçgen oluştuğuna işaret ediliyor. Ziyaretçilerin gözünün sürekli bu üçgene takılması tabloya daha uzun süre bakmalarına yol açıyor. Öte yandan orijinal eserleri inceleyenlerin beynindeki aktivitenin reprodüksiyonları inceleyenlerinkine kıyasla on kat daha fazla olduğu da belirlendi.
Haftayı edebiyatla sonlandıralım. Her zamanki gibi değerli edebiyatçı yazar dostumuz Selahattin Yusuf'la Refik Halit Karay'ın dünyasına uzanacağız. Daha doğrusu onun incelikli kalemiyle kendi hikayelerimizin kapısını aralayacağız. Zira Memleket Hikayeleri eseri aslında bizi yoğuran toprakların hikayesi. Yeni haftada görüşmek üzere. Değerli yazar edebiyatçı dostumuz Selahattin Yusuf'la beraberiz her zaman olduğu gibi.
Estağfurullah.
Ve bu kez ele alacağımız isim ve eseri de çok aslında ayrılan bir isim. Hem edebiyat tarihimizde hem de onun kendi tarihinde. Refik Halit Karay ve Memleket Hikayeleri bin dokuz yüz on dokuz yılında kaleme aldığı Refik Halit Karay şöyle yüzünü Anadolu'ya dönüyor ve neler çıkarıyor neler. Öyle değil mi Selahattin?
Bir kere muhtemelen sürgün olduğu için Anadolu'dan geçiyor ediyor filan. Çünkü İstanbul çocuğu ve varlıklı bir ailenin çocuğu belli.
Katıksız bir İstanbul çocuğu değil mi?
Bir evet yani küçük burjuva diyelim hadi biraz sert olacak ama efendim e, ve şey tuzu kuru bir adam aslında. Fakat e, hiçbir zaman o zeka e, rahat duramaz. Daha doğrusu o zekaya rahatlık verilemez dünyada. Öyle bir bahşi şeyi olamaz yani.
Bir iğneleme üstadı Refik Halit ve çok büyük bir üslup yazarımız bizim. Çok erken yıllarda. Mesela biz birçok yazardan bahsettik değil mi? Dünya edebiyatından filan, böyle köşe taşlarından filan. İnsan bunlardan konuşurken hafif bir burukluk oluyor. Acaba Türkçenin yok mu büyük yazarları diye. Var ama eski çağlarda, eski zamanlarda yok mu diye. İşte o zamanlardan gururla şöyle değil mi yani böyle şeyden sandıktan çıkarıp göstereceğimiz misafirlere gibi. O Refik Halit Kara işte benim için Türkçenin ilk e, modern anlamda büyük yazarlarından birisi. Bir kere bizim o, o zaman Osmanlı'nın son dönemi ve Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki en büyük üslup yazarımız, muhtemelen en büyüğü yani. Ben en büyük birkaç taneden biri gibi diplomatik dili sevmiyorum. Ben daha büyük bir üslup yazarı görmedim yani o yıllarda. Şimdi bu memleket hikayeleri biliyorsun ki Anadolu'ya giden Osmanlı aydınları, Osmanlı'nın son dönem ve Cumhuriyet'in ilk dönem aydınlarında bolca vardır. Yani Anadolu notları vardır mesela Reşat Nuri'nin falan. Harika şeylerdir, gözlemlerdir. Bunların hepsi çok öğreticidir. E, Refik Halit'inkiler hikayedir, hoş. Bu bakımdan da çok e, öğreticidir çünkü gözleme dayalıdır. Muhtemelen o Ankara'nın o Boz kasabasından ve sonra o çok zor ulaşılan köyünden geçmiştir rahmetli. Anlatabiliyor muyum? Onu hissedersin. Çünkü gözlemler yaşamaktadır. Çok e, ayrıntıyla yaşamaktadır filan. Şimdi bu kitabı seçmemin sebebi daha başka bir sebebi var aslında. Bunlar değil. O da şu Ömerciğim. E, Boz Merkep'in içinde geçtiği, ismini şimdi hatırlamadığım bir hikayesi vardır orada. Bu hikaye <clears throat> modern, hatta modernist bir hikayedir. Osmanlı'nın son dönemlerinde geçmesine rağmen. Anadolu'da geçmesine rağmen. Çünkü konu ve çelişkiyi yerleştirme biçimi teknik olarak moderndir ve zamanının çok ilerisindedir. O bakımdan Refik Halit'i keşke başarıyla sürdüren başka yazarlarımız olsaymış arada. Olmamış bu. Refik Halit vaktinden çok erken patlayan bir yanardağ gibi kalmış, sönmüş kalmış yani. Onun yangınını sürdüren bir edebiyat kanonumuz olmamış bana kalırsa. Bunun iddialı bir laf olduğunu biliyorum. Edebiyat uzmanları, hocalar, akademisyenler belki beni tavsiye eder, bilmiyorum. Önemli değil ama benim gözlemim bu. Refik Halit'in bu hikayesinden bahsettiğimde ne demek istediğim anlaşılacak. Şimdi bir köye bir misafir gelir. Eskiden köylerde, bizim köyde bile misafir odamız vardı, hala var. Tam yıkılmadı. Köye birisi uzaktan gelirse o odada misafir edilir. Misafir odası denir ona ve köylüler gazete yok, televizyon yok filan, ondan havadisler alırlar filan.
En özenli oda da orasıdır değil mi?
En özenli odadır. Köylünün işte her şeyini orada ikram ettiği ve onu ağırladığı tanrı misafiri çünkü. Köye bir misafir gelir eşeğiyle birlikte, merkebiyle birlikte filan. Yoksul çaresiz sığınır, köylü sahip çıkar. Fakat bir merkep vardır filan. Adam işte çorbasını içerken gece köylüler toplanır, merakla beklerler. Havadisler ne acaba?
Adam o arada ölür, vefat eder. Sonra vefat etmeden önce bir kağıt mı bulunur yoksa vasiyetini orada mı yazar emin değilim, hatırlamıyorum. Vasiyeti ortaya çıkar hasılı kelam yani. Adam vefat eder. Onu defnedilir köyde. Kim olduğu belli değil. Vasiyetinde şu vardır. Kuşağımdaki şu sekiz altını alın, bir de merkebimi alın. Ben bunları Kabe'ye ne denir? Vakfettim. Hediye ettim. Kabe'nin malı bunlar. Şimdi köylü bu sekiz altını ve merkebi Kabe'ye nasıl ulaştırılacak, ulaştıracaktır? Bunun mücadelesinin içine girerler. Şimdi burada al sana bir Don Kişot hikayesi. <laughs> Tamam mı? Basbayağı has, harika. Yani hikaye o dönemde, Osmanlı'nın son döneminde bu, bu şekilde hikaye çelişkisi kurmak çok büyük başarıdır. Hala öyledir yani. Çünkü burada bir humor var. Ee, köyün muhtarı ileri geleni bunu kasabaya götürür, kaydettirecektir. Kadıyı, jandarmayı bulmaya çalışılır filan. Burada bir bürokrasinin Kafkaesk bir labirentlerine girdik mi? Gene gelir olmaz, bir türlü yola çıkamaz, nasıl götürecektir belli değil. Fakat büyük bir manevi yük de vardır, sorumluluk vardır yani. Onu yerine getirmek kutsal bir görev. Merkep neredeyse yarı kutsal bir şeye dönüştü mü? Ee, bürokrasiyi anladık mı? Kimse oralı olmaz, bir türlü işler köye döner. Yani başı derde girmiştir adamın. Büyük bir çatışmanın içindedir filan. Orada bürokrasiyi gördük, işlerin yürümediğini gördük, insanların baştan savma bencilliğini gördük. Bu kadar manevi, yüce, asil bir duygunun tarafına insanların bakmadığını gördük. Bir tane zayıf, gariban köylü bu kutsal emaneti tırnak içinde yüklenmiştir filan. Sonunu hatırlamıyorum hikayenin ama önemi yok. <laughs> Galiba ölüyor sonra merkep falan. Önemi yok. Ama bu, bu türden bir e, mizah, kara mizah çatışmasının içine sokması hikayeyi ve bu e, çelişki dolayısıyla o kırsal Ankara'nın bir ücra köyüdür galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Orayı aydınlatması, dönemi aydınlatması inanılmaz bir şeydir. Çehov'dur yani orada basbayağı. Hani Çehov e, şeye gitmiştir ya, Doğu Rusya'ya, o Kamçatka mıydı adayı unuttum. Orada Çehov olmuştur derler. Çünkü ilk defa orada görüyor yoksulluk, çaresizlik, ölüm, efendim bilmem şey çaresizlik, unutulmuşluk filan. Döndüğünde başka bir Çehov'dur o. Efendim Dostoyevski'nin de Sibirya sürgününden döndükten sonra orada gerçekten insanları tanıdıktan sonra başka bir Dostoyevski olması gibi. Refik Halit Karay'ın da bu hikayeleri bize dönemin Anadolu'sunu aydınlatır gerçekten bir sanatçı E, Weltanschauung'uyla, bakışıyla yani. Bu bakımdan çok önemlidir.
Ve belki de daha önce Puşkin için konuşmuştuk.
Tabii ki, tabii aynı şey.
Yani kırsalın Anadolu köylüsünde çok şey bulabileceğimize dair belki de erken çıkışlardan biridir bu, değil mi?
Hiç şüphe yok. Hiç şüphe yok. Hiç şüphe yok. O kutsal emanet belki hala o köydeki o muhtar amcadadır.
Tabii, tabii.
Bugün onu gidip bulmamız gerekiyor mesela.
O Ankara'da ve Bursa, Sinop, Çorum, Bilecik nereler var burada ve bunu Refik Halit Karay o İstanbul medeniyetinin çok üst mertebeden bir temsilcisi olarak bu eşitliği sağlamıştır Anadolu'yla.
Tabii ki. Yani her yerde tabii ki. Evet. Tabii. Tabii ki. Sonradan Yakup, Yakup Kadri'nin mesela Yaban romanı değil mi? Yakup Kadri'nin Yaban romanında mesela bambaşka bir yüzeysellikle ele aldığını görürüz filan. O yüzden e, devam ettirilmemiş bir tutku o, Anadolu tutkusu. O yüzden söylüyorum yani.
Bunu hatırlamakta bence çok büyük bir fayda var, özellikle günümüzde.
Tabii. E, Cumhuriyet'in de aslında ilk dönemlerinin tutkusu buydu ama sanatçılar bu tutkuyu ifade edememişti. Çok ilginç bir şey bu. Temassızlık.
Bir de son zamanlarda sosyal medyada yanlış hatırlamıyorsam Ahmet Haşim'in Anadolu'daki bazı kültürel ögelerle ilgili pek de hoşnut olmadığı gözlemleri paylaşımda.
Olabilir.
Ama Ahmet Haşim'in bu cümlelerini bir dünya görüşünün kalkanı olarak kullanmak ne kadar etik onu bilemiyorum.
Evet.
Yani bah- şeyin bahanesi, Anadolu'yu sevmeyelim bahanesi bu gibi bir şey.
<laughs> Söylenecek çok şey var. Evet, evet.
Ee, tabii bu çok indirgemeci bir açıklama oldu ama Refik Halit Karay'ın bu eseri ona çok güzel bir cevap olabilir.
Söylenecek çok şey var tabii ki yani. Evet. Evet. Çok atipik ve önemli bir eser diye düşünüyorum.
Değil mi? Çok teşekkürler sevgili Selahattin.
Tabii. Estağfurullah.
Refik Halit Karay, memleket hikayeleri ve Anadolu'muza baktığımızda, o bereketli coğrafyaya baktığımızda kültürel olarak da bizi besleyecek ne muazzam bir bereket var.
Ben teşekkür ederim.
Bunu hatırlamak için iyi bir fırsat. Memleket Hikayeleri, Refik Halit Karay. Bir sonraki En Kitaplık'ta görüşmek üzere.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.